Efendim?
Dila.
Baba?
Hanım. Kızım. Hayatım.
Seni o kadar çok özledim ki.
Ya ben? Bir bilsem ben nasıl özledim. İyi misin kızım?
İyiyim, artık iyiyim, merak etme.
Bunu duydum ya, ben de iyiyim. Dila. Vurulduğunu duyunca ölüyorum zannettim. Sonra sana söylediklerim geldi aklıma.
Tamam artık unut onları. Baba kız arasında olur öyle şeyler. Ben hatırlamıyorum bile, boş ver.
Dila, bana bir söz vermeni istiyorum.
Söyle. Söyle ne istersen.
Asla sırayı bozmayacaksın. Ben seni değil, zamanı geldiğinde sen beni uğurlayacaksın, tamam mı?
Baba artık konuşma şöyle ne olur. Biz seninle daha çok uzun yıllar birlikte yaşayacağız, tamam mı?
Bu, bu çok zor kızım. Ben cezamı tamamlayıp buradan çıksam bile Behram sağ çıkmama izin vermez.
Sana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Canım pahasına da olsa seni koruyacağım baba, tamam mı? Bak temyize de başvurduk. Çok daha az bir cezayla kurtulmanı sağlayacağım. Seni kurtaracağım baba. Sen sadece bana güven. Ne yaptım gayet iyi biliyorum. Seni çok seviyorum, sakın unutma, tamam mı?
Ben de seni kızım. Aa, Dila. Sana son bir şey daha söylemek istiyorum kızım. Kuzguna sakın güvenme. Ondan sana dost da olmaz, koca da. Ondan uzak dur.
Baba Kuzgun benim kocam artık. Öyle de kalacak. O yüzden siz de buna alışın.
Asla. Asla. Hmm. Hayatım, sırada çok bekleyen var. Sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi. Seni çok seviyorum, kendine iyi bak.
Tamam. Seni çok seviyorum, tamam mı? Orada dikkat et kendine. Sakın yeme...
Rıfat'ın kızı o. Rıfat'ın kızı o, unutma.